Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu çektiğim <laughs> galiba bugün çektiğim ikinci video. Diğeri nerede diyeceksiniz. Diğerini nedense nasıl yaptım bilmiyorum ama WhatsApp'tan gelen mesajla o videoyu berbat ettim. Bildirimlerini şöyle kapatacaktım WhatsApp'ın. Oh. Bugün Roblox oyun videosu çekiyorum. kırk altı abone olduğum için. Ee, otuz dokuz aboneydim. otuz dokuzdan kırk arasında kalıyordum hep ve altı abone yükseldim ya. yedi de olabilir. Ama kim abone oldu bilmiyorum gerçekten. <laughs> Birine arkadaşım oldu ama diğer altı kişi kim abone oldu ya da beş kişi. Bunları kim oldu gerçekten bilmiyorum ama birisini bir arkadaşım oldu galiba. Evet. Ben dedim senin kanalın adı neydi dedi bana. Ben de söyledim. Ondan sonra ıı, dedi, ben de adını söyledim işte. Sonra abone oldu yani, biliyorum. Yani ben abone ol abone ol diye ısrar etmedim. Ama eskiden öyle yapıyordum. Evet, bunu da açıklamış oldum. <laughs> Evet arkadaşlar ya. Eskiden ısrar ediyordum hep abone olur musun yani, abone olur musun, abone olur musun? Yani alıyorlardı ama böyle abone olur musun, abone olur musun diyerek sadece altı abone toplamıştım. on aboneydim. <laughs> Sonra ben bir geçen sene arkadaşımla yarışıyordum abone şeyinde. Benimle dalga geçiyordu. Benim seksen altı abonem var diyordu. Ben de diyordum bana ne? O da diyordu niye bana öyle yapıyorsun? Ben de diyordum bana ne? Tamam artık yeterli. Bir de <laughs> arkadaşlarım hep ne yapayım ne yapayım ne yapayım diyor. Artık kusacağım. Tamam. Kusmaya yakınım çünkü ne yapayım lafını artık duymak istemiyorum. Gerçekten nereden öğrendiler o lafı bilmiyorum. Ama nereden öğrendilerse oraya gitmemelilerdi. Tamam. Geçtim. Bu kim be? He. Bu da biri. Biri. Neyse.
Oha, dondu oyun. Ya inanmıyorum ya. Düştü. Neyse, ben bu turu yapamayacağım için kendimi yere atıyorum. Zaten yapamayacağım. Bu arkadaşlar üç dakika ne ara geçti. Neyse arkadaşlar, kırk altı abone olduk. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Tamam, yeter bu kadar. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ve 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 şu parkuru bitirince videoyu sonlandıracağım. Çünkü çok uzun olunca benim hafızam doluyor. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadar. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.